Dört yapraklı yonca ne ya? Yok işte hiçbir yerde. Ne alaka ya? Hayırdır, siz ne yapıyorsunuz burada?
Geziyoruz. Yani böyle doğa yürüyüşü yapıyoruz, stresimizi atıyoruz.
Aynen kardeşim. Kötü enerjimizi böyle toprağa salıyoruz biz.
Allah Allah. Enteresanmış.
Nesi enteresanmış acaba? Bütün sevgililer bunu yapıyor. Hem biz organik bir aşk yaşadığımızdan dolayı
Aşk yaşamak, sevgililik. Ne diyor oğlum bu?
Ne oldu oğlum, beğenemedin mi? İlknur çok eğlenceli kız. Tam bana göre. Bak gör, biz çok büyük aşk yaşayacağız değil mi İlknur'cum?
yaşayacağız.
Yok artık.
Sen ne yapıyorsun burada tek başına?
Ben ne yapayım ya? Dört yapraklı yonca arıyorum.
Sebep?
Zarife Hanım'ın isteği. Daha doğrusu şartı. Yani bulmam lazım.
İmkansız oğlum lan bu. Çok zor, çok. Dalga geçmiş seninle dalga.
Vallahi Sarı Kaplan'ım ben sene katılmıyorum. Ya imkansız diye bir şey yoktur. Mesela bize bak, biz mucizenin da kendisiyiz.
Hı, orası öyle.
Yani eğer böyle evrene doğru mesajı gönderirsen içinden ne geçiyorsa oluyor.
Aferin kız.
Bu arada ben böyle şans uğur getiren falan şeylere pek meraklıyım. Dur bakayım, vallahi bende bir dört yapraklı olacaktı.
Yok artık ya.
Bakayım. Heh. Tüm. Tut bakayım. Evet. Bu da amca. Bunu da tut. Evet. Meleğim. Rıza boncuğum. Atnalısı. Ve de evet.
Nasıl?
Tut bakayım.
Bu ne lan?
Anam onlar yok.
Ne o?
Karıştı o başka bir yok. Sarı kaplanım aman değil. Al bakalım dört yapraklı yonca kayınbirader.
Harbiden dört yapraklı. Çok sağ ol ya.
Ne oldu Sarı Kaplanım? Sen bir şaşırdın.
Vallahi ben şok.
Sen daha dur, bende daha ne numaralar var.
Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
Al. Al al aman aman.
Aman diyeyim bunlar kıymetli. Heh.